Karadeniz'de İstanbul Arnavutköy açıklarında saat sıfır iki elli altıda üç nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD bu şekilde bildirdi. Deprem anında bir uğultu duyuldu. Sosyal medya kullanıcıları bu uğultuları paylaştı. Şimdi bizler de sırayla onları dinleyeceğiz. Başka bir uğultuyu kayıt altına alan bir hesap, onu izliyoruz.
Böyle borazan gibi ses.
Yine bir başka görüntü izleyeceğiz. Uğultunun geldiği yerler. Şu zamana kadar uğultu hakkında bir açıklama gelmedi. Bir uğultu daha. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıklı günler diliyorum. Allah ülkemizi, dünyayı depremlerden korusun. İyi seyirler.